Merhabalar, Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün yine çok farklı, aslında hepimizin de bildiği bir model anlatımı yapacağım. Fakat farklı bir yöntemle anlatacağım. Çok güzel duruyor. Kullanacağımız yerler bereler, boyunluklar yani atkılar, bebek örgüleri, hırkalar da örülebilir. Güzel mi güzel bir iki şiş modeli anlatımı yapacağım. İlmek sayısı önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Ben şöyle çok hoş, güzel iki kat bir bebe ipimle öreceğim. Anlatmaya çalışacağım bu modelimi. 2,5 numara şiş kullanıyorum. Sizlerin fazla zamanı almadan hemen ilmeklerimi atarak modelimin anlatımına geçiyorum. Şöyle başlayalım. Siz de eğer hazırsanız benimle beraber örebilirsiniz. Dediğim gibi ilmek sayısı önemli değil. İstediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Ben model anlatımı yapacağım için az sayıda bir ilmek atacağım sevgili hanımlar. Bakalım kaç ilmek atmışız. Şöyle bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek atmışız arkadaşlar. Şöyle birinci ilmeğimi örerek başlıyorum. Bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Bir doluyorum ve bir ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bir tane düz, bir doluyorum ve sıradaki ilmeğimi şişime alıyorum. Bir düz, bir doladım. Sıradaki ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir düz, bir doladım. Sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. Bir ilmek düz örüyorum, bir arttırıyorum ve sıradaki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir düz, bir arttırdım. Sıradaki ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir düz, bir arttırdım ve sıradakini örmeden şişime aldım. Bir düz, bir arttırdım. Sıradakini örmeden şişime aldım ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizin birinci sırası. Şimdi Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada iki tane ilmeğim var. Bir dolanmış, bir ana ilmeğim. Onları ikisini şöyle tersinden girerek örüyorum. Bir tane doluyorum ve şu ters ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Tekrar iki ilmeğin arka yüzünden girerek ikisini bir örüyorum. Bir arttırıyorum. Ters ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İki ilmeği bir örüyorum, bir arttırıyorum ve ters ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İkisini bir kestim, bir arttırdım, ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeği bir ördüm, ters yüzünden girip örüyorum, bir arttırıyorum ve sıradaki ters ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. O ilmeği şişime alırken bir tane arttırmış oluyorum. İki ilmeğimin tersinden girerek ikisini bir ördüm, bir arttırdım ve sıradakini örmeden şişime aldım. İkisini tersinden girerek kestim, bir ilmeğe düşürdüm, bir arttırdım, ters ilmeğimi örmeden şişime aldım ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu modelimiz biraz daha ilerledikçe kendini gösterecektir. Örgümü çevirdim, kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın hemen sırada iki ilmeğim var. Onları tersinden girerek bu şekilde düz örüyorum ve kesiyorum ilmeğimi. Bir arttırıyorum, ters ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Tekrar ikisini bir ördüm, bir doladım, ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeğimi bir kesiyorum, bir doluyorum, ters ilmeğimi şişime alıyorum. Aslında modelimiz her iki yüzünde de aynı işlemi görüyor arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimizi kesiyoruz, bir arttırıyoruz ve ters ilmeğimizi şişimize alıyoruz. İki ilmeği bire düşürüyorum, bir doluyorum, ters ilmeğimi şişime alıyorum. İki ilmeği örerken tersinden örüyoruz. Doladım ve ters ilmeğimi şişime aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümü çeviriyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım, örmüyorum. Yine sırada hemen iki tane ilmeğim var. Bakın şöyle ikisinin tersinden giriyorum. İkisini bu şekilde örüyorum. Bir arttırıyorum ve sıradaki ters ilmeğimi şişime alıyorum. İki ilmeği tersinden girerek düz bir şekilde örüyorum. İlmek sayısını 2'den 1'e düşürüyorum. Bir arttırıyorum ve tersimi şişime alıyorum.
Modelimiz hem çok kolay hem de görüntüsü çok güzel bir model. Farklı şekillerde örülen bir örgü şekli arkadaşlar. Herhalde buna Selanik de deniyor. Ben ismini öyle biliyorum. Selanik örgünün de çok farklı örgü taktikleri var. Bu benim anlattığımda şimdi şu an farklı bir örgü tekniği, yani farklı bir şekilde örülüyor. Evet, yine örgümü çevirdim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk iki ilmeği yine tersinden girerek düz ördüm. Bir doladım, tersimi ilmeğimi aldım. İki ilmeği kesiyorum, bir arttırıyorum. Ters ilmeğimi şişime alıyorum. Yani bu kestiğimiz ilmeğimizden sonra bir tane arttırdığımız için ilmeklerimizden, ilmek sayımızdan herhangi bir eksilme olmayacaktır. Bir doladım, ters ilmeğimi şişime aldım, iki ilmeğimi bir kestim. Bir doladım, ters ilmeğimi şişime aldım, iki ilmeğimi bir ördüm. Doladım, tersimi şişime aldım, iki ilmeğimi düz olarak kestim. Doladım, ters ilmeğimi şişime aldım ve iki ilmeği bire düşürdüm. Doladım, ters ilmeğimi örmedim ve kenar ilmeğimi örerek sıramı bitiriyorum. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı. Bir sıra daha örüp gidip geleceğim. Ondan sonra yeterlidir sanırım arkadaşlar. Kenar ilmeğini aldım. Tekrar bakın iki ilmeği bir ördüm. Doladım. Ters ilmeği örmüyorum. İki ilmeği düz olarak bire düşürdüm. Doladım. Ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeği ördüm. Doladım. Ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeğin tersinden giriyorum, örüyorum, ilmek sayısını 1'e düşürüyorum. Aynı anda bir tane arttırıyorum, ters ilmeğimi şişime alıyorum. İkisini kestim, doladım, ters ilmeğimi şişime aldım. Evet, doladım, ters ilmeğimi şişime aldım ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bir sırada arka yüzünden örüp başına geleceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği bu şekilde ördüm, doladım, ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeği bir ördüm, doladım ve ters ilmeğimi şişime aldım. İki ilmeği düz olarak 1'e düşürüyorum, bir arttırıyorum ve ters ilmeğimi örmüyorum. İki ilmeği ördüm, bir doladım, ters ilmeğimi örmeden şişime aldım.
Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın bu şekilde sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık, güzel oldu. Şimdi ben sizler için bir de şöyle kamera arkasında aynı parçayı ördüm biraz arkadaşlar. Gayet hoş ve şık duruyor. Bu şekilde örerseniz ilmekleriniz daha farklı duruyor arkadaşlar. Şurası da örgümüzün ön yüzü, aslında çift taraflı kullanabileceğiniz. Ben başlama yerinden ötürü biliyorum buranın ön yüzü olduğunu, yoksa fark etmiyor. Yani çok güzel durur bunu şallara, berelere uygularsanız. Evet. Umarım yeterli gelmiştir sevgili hanımlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çünkü abone olmak ücretsizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.